Zaten başka bir şey de yok arabanın yapacağı. Gördüğünüz gibi muhteşem bir gelişi vardı. Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber GTA 5 Online'da bir araba modifiyeleyeceğiz ama araba mükemmel mi güzel mi tam olarak bilmiyorum. Arabayı sizlerle beraber inceleyeceğiz, süreceğiz. Bakalım nasıl bir şey olduğunu hepimiz beraber göreceğiz. Hemen şu kısma giriyoruz. Şu kısma girdikten sonra aşağılara doğru iniyoruz. Aşağı doğru yavaş yavaş iniyoruz. Bakalım nasıl bir araba alacağız ve nasıl bir araba yapacağız. Ben de çok merak ediyorum. Daha önceden bunu yapmadım diye biliyorum. İleride yaparım. Şunu da yapmadım. Yani ileride yaparım onu. Ama şöyle biraz aşağı indikten sonra şuna gözüm çarptı. Çok güzel görünüyor. Bunu alıp deneyeceğim. Nasıl bir araba çıkacağını gerçekten çok merak ediyorum. Hemen şunun bir kırmızı rengini, biz de kırmızı rengini alalım. Kırmızı rengini aldıktan sonra şurası full. Şurası full. Evet, bir yere gönderdik. Bakalım nereye gitti bilmiyorum tam olarak. Ondan sonra o araba geldikten sonra tekrar modifiyesini yap. Evet arkadaşlar, arabamızı çağırdık ve arabamız şu anda geliyor. Ondan sonra alacağız. Dediğim gibi modifiye kısmına götüreceğiz. Bakacağız. Önce bir bakalım nasıl bir araba mı? Güzel güzel görünüyor abi, bakın. Araba güzel gerçekten, bakın. Baya muhteşem duruyor. Bu araba için bir like alırız artık. Yani binelim arabamıza. Direksiyon da bayağı iyiymiş. Önü kalkıyor bence bu arabanın. Bak önü kalkıyor. Önü kalkıyor abi bu arabanın, bakın. Ama şimdi tam kalkmaz. Önce bir modifiye yapmamız gerekecek bunu. Vay, güzel bir drift arabası. Drift buralarda falandı galiba ha. Az kaldı, az kaldı. Önümüzde. Yavaş yavaş geliyoruz. Geldik geldik. Hadi hadi biraz hızlı ol ya o. Bu araba nasıl bir şey? Hadi ya. Bas gaza yavrum, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Evet burada. Buralarda bir dakika. Ama nerede? Av av ya av av. Burada değil mi ya? Modifiye kısmı sanki buralardaydı ama. Evet, herhalde taşınmış. Buradaydı ama. Buralarda galiba. Evet evet. Geldik.
What can the best mechanic in LS do for you?
Evet arkadaşlar, içeriye girdik. Şimdi modifiyesine başlayalım. Nasıl bir modifiye olacağını ben de sizler kadar merak ediyorum. Öncelikle armosunu ekliyoruz.
You bring them back to me.
Armosunu ekledikten sonra brakesini ekliyoruz. Brakesini ekledikten sonra önün tamponlarını ekledik.
Installation.
Gördüğünüz gibi. Enginesini ekleyeceğiz abi. Enginesini de ekledik. Ondan sonra şimdi egzozlarını ekleyeceğiz. Nereden veriyor egzozu? Buradan vermiyor. Of, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun Hacı Baba, sen ne diyorsun? Şaka gibi önden çıkıyor, önden. Oy. Oy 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 oy, mükemmel mükemmel bir araba olacak şimdi bu. Çok güzel bir araba olacak. Şahit olduk. Öndeki egzozlara baksanız abi, muhteşem. Bayağı abi. Bayağı güzel egzozları var. Buna sarı gider galiba ya. Aynen öyle, bak sarı gitti abi, bakın. Muhteşem. Dediğim gibi sarı gider. Bugün başım çok ağrıyor arkadaşlar. Yine video çekmeye çalışıyoruz. Çünkü video yetişmiyor abi. O yüzden elimden geldiği kadar video çekmeye çalışıyorum. Şimdi bunu da şey yapayım. Of, tamam. Daha iyi olurdu. Bakalım bu neymiş. Fazla indirmeyelim. Bunu da şöyle yapalım. Oh mis.
This'll give you some more zip.
Turbosunu ekleyelim. Muhteşem oldu. Burada tekerleklerini ekleyeceğiz. Tünerden ekleyelim o zaman tekerlekleri. Tekerlekleri tünerden ekledik.
Now that's a custom job.
Hemen vurduk oradan tekerlekleri. Çok güzel. Hemen bir bakalım. Fazla aşağı inmeyelim. Yeter. Başka bir şey var mı? Yeter. Bunu da aşağı indirdik. Tamam. Evet, şimdi dışarı çıkıyoruz. Arabamız bu kadar. Yeter arkadaşlar. Zaten başka bir şey de yok arabanın yapacağı. Gördüğünüz gibi muhteşem bir gelişi vardı. Bayağı da güzel oldu. Bakın önü nasıl kaldırıyor. Muhteşem bir ön kaldırması var. Zaten gayet güzel. Gayet de sevdim. Oy, güzel çizdin, güzel. Tamam, sen de haklısın. Şimdi hızlıca bir gidelim. Bakalım ne kadar hızlı abi arabamız. Gayet hızlı görüyorsunuz.
Gayet güzel bir araba aslında. Yani bu araba alınabilir. Bu tarz arabaları sevenler bu arabayı alıp da modifiye yapıp bu hale getirebilirler. Ama araba gerçekten hızlı olduğunu kendini burada gösteriyor. Hızlı olmazsa zaten birden hemen ikiye çıkmaz yani. Çok hızlı olduğu için birden ikiye çıkıyor arkadaşlar. Normalde çıkmaz. Yani ne yaparsan yap çıkmaz. Ha şöyle bir gel gel geri gel geri gel. Geri gel. Şimdi şöyle yapalım. Arabayı bak ön kaldırmış. Adam çıldıracak ya sahibi. Çıldırsın, bana ne ya? Benim araba muhteşem abi. Kim ne derse desin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araba bayağı hızlı olmazsa zaten bu kadar hızlı bu şekilde gidemezdi. Gayet yol tutuşu çok güzel görünüyor. Oy! Maşallah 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 maşallah. Oy! Ay kusura bakma. Ay hanımefendi kusura bakma. Ay! Ezdik kadını, ezdik ya. Yazık günah ya. Niye ezdim be ya? Yapacak bir şey yok abi. Ezdik bir zahmet. Ettik yani. Bir şeyler yaptık. Bir cahillik yaptık abla, kusura bakma. Ay.
Cannot be.
Ay ay ay. Ay ay. Kusura bakmayın. Ay ay. Ben şuradan bir basalım abi. Oo. Süper gidiyor. At gibi gidiyor. At gibi. Of. Vurduk vurduk. Vurduk. Oh. Gene vurduk. Gene vurduk. Gene vurduk. Gene vurduk. Araba güzel abi. Kim ne derse desin. Yani araba muhteşem. Bakın ön kaldırıyor. Oo. Bayağı muhteşem. Hadi bakayım. Bas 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 bakayım, bas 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 bas. Oo, gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk. Oy oy oy. Oy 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 gidiyorduk. Oy oy.
I thought I'd have another opportunity.
Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Arabamız gerçekten mükemmel oldu. Gördüğünüz gibi bayağı güzel arabamız. Başka bir özelliği yok. Araba sadece ön kaldırıyor. Gördüğünüz gibi başka bir özelliği yok. Biraz da hızlı diyebiliriz yani. Diyebilirseniz yani hızlı bence. Biraz araba güzel yani, açıkça söyleyeyim size. Hani modifiyesi çok güzel bir modifiye oldu. Şekli de şemali de yerinde. Güzel yani, yapmak isterseniz araba zaten fiyatta uygun olduğunu siz görebildiniz yani. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay. Merhabalar.